Bu da Öykümün son yeni yıl hediyesi. Öykü, al bakalım anneciğim. Bu da senin artık son yeni yıl hediyen. Zaten yeni yıla az kaldı. Yeni yıl geliyor. Öykü'ye bakalım kutudan ne çıkıyor? Hediye paketimizden bir kutu çıktı ve bu kutuda ne varmış? Evet, ailemizin yeni üyesi Öykü, Doktor Barbie.
Bebek de var içinde.
Evet, Doktor Barbie'nin bebeği de var.
Benim.
Açalım mı kutuyu?
Açalım, ben açacağım.
Aç bakalım anneciğim.
Şu arkadan açılması gerekiyor ama.
Aç bakalım fıstığım. Diğer Barbie'lerini de getirelim bakalım, olur mu?
Alır.
Beğendin mi hediyeni?
Beğendim.
Teşekkür etmek yok mu anneye?
Teşekkür ederim anne.
Öykü, ben Barbie'leri çok seviyorum.
Ben de Barbie'leri çok seviyorum.
Biz Barbie'leri ailece çok seviyoruz, değil mi?
Arkadaşlar siz Barbie'leri mi seviyorsunuz?
Onlar da seviyordur bence.
Oy.
Öbür Barbie'lerini de getirelim buraya. Fıstığım açarken kutusunu.
Evet, bebeğe bak.
Şurada bir Barbie'miz daha var.
Çok küçük.
Bunu buraya oturtalım. Nasıl, güzel mi bebek?
Bezi de var.
Evet.
Bunda küçük bebek görmedim bile.
Burada ikinci Barbie'miz. Görmedin değil mi? Ben de çok sevdim o bebeği Öykü.
Bizde bebek yoktu.
Barbie'nin bebeği o. Bu da üçüncü Barbie'miz.
Aa, bu bilgisi.
Hadi sen onları aç anneciğim. Sen onları açarken ben de bunları diziyorum. Dördüncü Barbie'miz. Bunu kıyafet giydirmemişiz. Bu da beşinci Barbie'miz. Evet, beş tane Barbie'miz var. Bu da altıncı Barbie'miz oldu. Doktor Barbie.
Aa, evet.
Evet, çıkartamadın mı kızım onları kutudan?
Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet, bunlar sarışın Barbie'ler.
Bunlar beş tane. Ve altı. Of, şu bebeği çok seviyorum. Ay, çıkartamıyorum. Makas getirir misin anne?
Tamam.
Ay, dur.
Bunlar da esmer Barbie'ler.
Ben şuradan makas alayım. Oh. Bebeği
Hadi onu şimdi çıkartalım. Çıkartamadım mı anneciğim? Bu da yeni Barbie'miz.
çıkartamadım.
Bu da ailemizin yeni üyesi Doktor Barbie. Ve Barbie'nin bebeği küçük Junior Barbie.
Bebek. Anne, annem hep şey çekiyor video.
Evet.
O yüzden bunlarla şimdi konuşturacağım kesin.
Evet, bunlarla güzel bir oyun, güzel bir video çekebiliriz. Arkadaşlarına merhaba demek ister misin Barbie? Evet, merhaba arkadaşlar. Merhaba Barbie, aramıza hoş geldin. Hoş bulduk. Sen bir doktor musun? Evet, ben doktorum. Bundan sonra sizi ben iyi edeceğim, merak etmeyin, tamam mı? Tamam Doktor Barbie. Ay, bebeğin de çok tatlıymış. Bakabilir miyiz? Bebeğini sevebilir miyiz? Evet, sevebilirsiniz tabii ki.
Bu da küçük bebek Barbie'miz. Kucağıma alabilir miyim seni? Çok tatlısın. Gel bakalım Barbie'nin kucağına. Burada da Doktor Barbie'nin aletleri varmış. Bir bakalım neleri varmış. Aa, bu da bebeğin biberonu.
Hmm. Aa, çok güzel.
Bebeğin karnı mı acıkmış yoksa? Bebeğe mama verelim.
Anne ver bir bir şey yapacağım.
Al bakalım.
Bebeği de alayım.
Bunlar da oyuncaktan çıkan parçalarımız.
Şunun ağzına giremiyorum.
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda buluşmak dileğiyle. Beni izlemeye devam edin. Bizi de izlemeye devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın.